Selamlar, ben Ayra, videoya hoş geldiniz. Bir saniyeciğiniz alacağım, mutfaktayım da. Kötü zamanla başladık. Bir size gösteremedim. Dört elmas var takımımda.
Gösteri başlıyor.
Yetişemedim. Dedim maç çıkana kadar dolaba suyu koyayım da. Ama yetişemedim, size gösteremedim. Dördü elmas takımdakiler. Biz Zümrüt bir de iki damga mıyız, üç damga mıyız, neyiz? Şöyle bir, şu iki, şu üç, bir de şöyle dördü vurduk mu? Tamam. X P'sini de kaçırdım.
Dans. Önemli olan. Gülümseyin millet, yüzler gülsün.
Güzel dürttük. Bir wave daha pushlayalım.
Gülümseyin millet, yüzler gülsün.
Şuraya da E yaptım. Çıkmamız lazım. Çıkarsa güzel olur. Ay bir videoya giremedim ya. Selamlar diyelim.
Öldürmenin ne tatlı bir hüznü var.
Hoş geldiniz. Bayağı bir geç oldu ama. Tabii ben oyun aramaya başlamadan önce şey yapmam gerekirdi. Suyu doldurmam gerekirdi. Öyle bir sıkıntı oldu. Ama onun dışında bir sıkıntımız yok.
İyi olmak yetmez. Olmalıyım. Seyircilerim beni bekliyor.
Evet, güzel güzel oynayacağız burada. Desteğim yanımda yok. Defansifim.
Herkes beni bana deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur. Dans edin kuklalar.
Tamam. Mide ses.
İlham veriyor.
Helal.
Seriye bağladı.
Ah, son saniyede can çekti be.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Wow.
Yürüdüğün yere yabancısın.
Milyon yok lan, öleceksin lan.
Bana deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur.
Aman vermiyor.
Hadi görüşürüz. Ben base'imi attım, eşyalarımı aldım. Ben mis gibi üç tane asist almışım. Üstümde kim bilir iki bin üç bin para var. Fight atamam.
Kule yerle bir oldu. Bir rakibi katletti. Alt kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Öldürmenin
Ezreal çok vurdu lan. Bir de benim Q'm gidip Ezreal'a çarptı ilk önce.
Rakip katledildi. İkide iki.
Ama güzel. Bayağı ah, yani oynuyoruz.
Rakip katledildi.
Oh, Lee Sin'e bak be. Oynuyor Lee Sin, oynuyor.
Olan mısın?
Geliyoruz.
Durdurulamıyor.
Sanatçı deli olur.
Aman vermiyor. Takımın ejderi katletti.
Yok bence. Oynayacağız mı?
Geliyorum.
Hiç gerek yok.
Dans
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Ben pushladım, base'imi atıyorum.
Takımından biri katledildi.
İşte Pyke'ın erkenden base atıp buraya oynaması lazımdı ki orayı kazanalım.
Rakip katledildi.
Pyke da güçlü çünkü.
Rakip
Seyirciler beni bekliyor.
Takımın vadinin alametini katletti. Seriye bağladı.
Bana deli diyorlar. Sanatçı dediğin deli olur.
Eh ben bu kuleyi alayım artık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kuleyi aldım, base'imi attım.
Muhteşem an.
Ay Zed bu arada çok hani doğru build'i yapıyor.
Orta kule saldırı altında.
Omurga kralını Zed.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Var.
Ben de Zed'de her Zed oynadığımda bu build'i yapıyorum desem yalan olmaz.
Önemli olan ortaya çıkan eser.
Rakip katledildi.
Bir tane de şöyle atalım.
Takımından biri katledildi.
Sağdan soldan biri gelirse diye korkuyorum ya.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Kendini aştın. İkide iki. Destan yazdı. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Son nefesini verdi.
Ah, yapabileceğim hiçbir şey yok ona.
Yetmez. Kusursuz olmalı.
Vallahi çok yüksek elo güzel oyunlar ya. Bir hoşuma gitmedi değil. Win rate'im ne durumda bilmiyorum. Bayağıdır bakmadım. En son plattım baktığımda.
Kule yıkıldı. Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi. Üçte üç.
Aha helal.
Seriye bağladı.
İlham veriyorsun. İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalı. Korkularını sana
Tehlike. Rakip katledildi.
Helal be. Helal be.
Ejder'e saldır.
Hop şuraya bir totem. Hop bir de şey. Ah be.
Göreceksin.
Alt kule saldırı altında. Ejder'e saldır. Seriye bağladı.
Why are you running? Why are you running?
Rakip katledildi.
Abi kovalıyorlar abi. Abi mezara kadar.
Ejder'e saldır.
<laughs> Adamlar baronla base'e kovalıyor.
Menin ne
Ya ne var, bir redinizi alayım dedim altı üstü. Bu kadar kovalamaya ne gerek vardı sanki? Alabileceğim mi lan onu? Ölüyor lan. Al al canları al, al canları al.
Rakip takım ejderi çaldı. Aman vermiyor.
Yani ejderi çaldı ama öldü. Hadi be.
Rakip katledildi.
Nasıl kaçıyorum belli değil.
Bir rakibi katletti.
Ah, yemedim ben. Denedik olmadı.
Seyircilerim
Üst kule saldırı altında.
ne tatlı bir hüznü var.
Orta kule saldırı altında.
Bana
Kule yıkıldı. Geliyorum. Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle başla. Merkeze, merkeze saldır.
G G oyun bitti. Zed arkadan bitiriyordu. Base atmasınlar diye ulti açtım.
Zafer.
Güzel oyun oldu da hiç konuşamadım ya. Edit'i yaparken fark ettim ki on iki dakikayı bulduğu için video. Burada bölümü bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I can't seem to look away.